Abi yine bir gün aradan sonra haftanın son iş gününde yeni bir Gıda Panorama yayınından merhaba diyorum. Umarım iyisinizdir.
Evet, herkese merhabalar. Çok şükür iyiyim. Yoğun bir haftayı geride bırakıyoruz. Hafta sonundan bu yana, geçen hafta sonundan bu yana birçok koşturma, işte avukatlarla görüşmeler. Tabii arka planda bitmiyor işler. Bir dolu hazırlık evresi vesaire, araştırmalar, okumalar, sizden gelen mesajlar ve bu gelen mesajların teyit süreçleri. E bir de ailemiz, babalık görevlerimiz var. Tabii bugün de sizlerle paylaşmak istediğimiz önemli notlarımız var. Fakat başlamadan önce şunu söylemem lazım. Hukuksuz sansürleme girişiminin iki yüz ellinci gününe dair önceki gün Gıda Dedektifi yayınlarına samimi dönüşleriniz ve destek mesajlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Biz adaletin en adil ve doğru şekilde tecelli edeceğine, birilerinin maalesef baskısıyla bugün hatalı yanlış kararlar verip bizi iki yüz elli gündür adaletten mahrum bırakanların da bir şekilde doğruyu bulacağına, hatalarında, bu yanlışlarında ısrar etmeyeceğine inanıyoruz. Fakat biz bunlara inanırken birileri hatada, daha doğrusu yanlışta diretmeye devam ediyor. Biliyorsunuz aylardır söylüyorduk. H S K şikayetimiz cevaplanmadı hala diyorduk. Hakimler ve Savcılar Kurulu'na yaptığımız şikayetle ilgili karar dün itibariyle geldi. Hatırlarsınız biz Cumhuriyet Savcısı Mehmet Kaan Güllü ve İstanbul altıncı Sulh Ceza Hakimi Berna Tutka hakkında tarafsız davranmadıkları ve görevin kötüye kullanılması gerekçesiyle H S K'ya şikayette bulunmuştuk. Neydi şikayetimizin özü? yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde Murat Ülker'in dilekçesi üzerine aynı gün içinde dört yüz altmış altı farklı paylaşımımız ve tüm hesaplarımız için erişim engeli kararı verilmişti. Savcı saat on yedi yirmi dokuzda talebi imzalamış. Hakim de otuz yedi dakika içinde dört yüz altmış altı paylaşımı güya inceleyip saat on sekiz sıfır altıda kararı verip bütün hesaplarımızı kapatmıştı Türkiye'ye. otuz yedi dakikada tam dört yüz altmış altı paylaşımı ve tüm hesapların kapatılmasıyla alakalı bir suç tespitini yapmıştı. Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Spotify, Google Play ve iOS Store'lar düşünün. İzlemişler, dinlemişler, hesapladık. Günler sürüyor. Hepsini otuz yedi dakikada inceleyip karar vermişlerdi. Dahası bize ifademiz bile sorulmadan, resmi bir tebligat bile yapılmadan yakalama kararı çıkarılmıştı. Halbuki avukatımız savcıya bildirmişti. Müvekkilim yurt dışında, gün verin, hemen gelsin, ifadeyi versin diye ama dinlemediler. iki yüz elli gündür de dinlemiyorlar. Ortada iddianame yok. Şimdi biz de bu elbette hayatın olağan akışına aykırı kararlar ve yaptırımlarla alakalı yetkili merci var. H S K bu yaşananları incelemeleri için yasal hakkımızı kullanarak şikayette bulunmuştuk. Şimdi dediğim gibi dün bu cevap geldi. Ne dediler biliyor musunuz? Şikayetiniz işleme konulmamıştır dediler. Nokta. Gerekçe yok, yasal dayanak yok, araştırma soruşturma falan yok. Neden işleme koyulmadı? Onu da bilmiyoruz. altı bin seksen yedi sayılı kanuna göre sadece sonuç tebliğ ediyorlarmış. Karar gönderilmiyormuş. Yani şikayetiniz reddedildi ama Neden reddedildiğini öğrenme hakkınız yok. Hatta bununla ilgili size resmi bir tebligat bile yapmayacağız dediler. on gün içinde yeniden inceleme talebinde bulunma hakkımız varmış. Tabii ki bulunacağız. Biz adalete inanıyoruz, yargıya güveniyoruz ama şunu da söylemem lazım. Aynı kişiler hakkında daha önce Anadolu Adliyesi'nde on iki farklı soruşturma açıldı. Hepsinde takipsizlik verildi. altı farklı ceza davasında biz beraat ettik. iki hukuk davasını da kazandık. Murat Ülker'in ve yanındaki reklamcısı olacak Ali Atıf Bir denen ahlaksızın şahsen açtığı dava ve suç duyurularıyla birlikte otuz beşten fazla dava kazandık. Orada istediklerini elde edemediler. Bu sefer başka adliyeye, nereye? Çağlayan'a gittiler ve basın ve spor savcılığını buldular orada. Dilekçelerini doğrudan buraya yazdılar. Hatta basın ve spor başsavcılığı yazmışlar. Öyle bir başsavcılık yok. Dahası alelacele verilen mahkeme kararında hani bu otuz yedi dakikada verdikleri için kontrol etme şansları bile olmamış. Arada başka bizim hiç ilgimiz olmayan platformları da katmışlar. Hatta hakaretten bizim tüm hesaplarımızı mahkeme kararıyla kapatmışlar. Hakaret nereden çıktı diye bakıyoruz. Yani bari onu sorgulasaydınız. Savcılık talebinde hakaretin H'si bile yokken mahkeme kararında hakaret yazmışlar. Ne yapacaklarını, nasıl yapacaklarını şaşırmışlar. otuz yedi dakikada karar çıkarınca ellerine yüzlerine bulaştırmış durumdalar. Fakat asıl kötü olan, asıl acayip olan, bunu şikayet edebileceğimiz, daha doğrusu bu yaşananları, halkın, milyonların gördüğü bu gerçekleri görüp de hop kardeşim ne oluyor burada ya, burası Dingo'nun ahırı mı diyecek bir tane yetkili yok, kurum yok. İşte olana yaptığımız cevap da, H S K'ya yaptığımız cevap da maalesef değerlendirmeye bile alınmadan reddediliyor. Sonra ne oluyor? İşte hep Murat Ülker paylaşıyorsun oluyor. Hayır, biz onurumuzla, şerefimizle, yıllardır emeğimizle milyonların sesi olan hesabımızı ahlaksızca, hukuksuzca, dahası vicdansız bir şekilde susturma girişimine hayır diye haykırıyoruz. Bugün bizi susturduklarında yarın yapacaklarının sınırı olmayacak. Bugün milyonların tepkisine rağmen elleri buralara uzanabilecekse, bizi yok edebileceklerse, hukuku çiğneyebilecekse yarın yapacakları bugün yaptıklarının teminatı olacak. Bugün bunlara eyvallah edersek, susarsak, aman hep bunlardan bahsetmeyelim diye pusarsak, yarın bunlar üç kuruşluk vicdanlarıyla faizden, haramdan yedikleri, palm yağından, glikoz şurubundan kazandıkları servetleriyle her devlet kurumuna, her adalet makamına, savcıya, başsavcı vekiline bu ahlaksız oyunları oynayabileceklerini, istediklerini yapabilecek kudrette olduklarını sanacaklar. Söylemiştik demek istemiyoruz. Biz yaşadık, mücadele ettik ve devletimiz de gereğini yaptı demek istiyoruz. Buna da inanıyoruz. Biz bu süreci sonuna kadar takip edeceğiz. Yeniden inceleme talebimizi yapacağız. Gerekirse Anayasa Mahkemesi'ne, gerekirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gideceğiz. Çünkü biz suç işlemedik. Biz sadece gerçekleri söyledik ve bunları da otuz beş tane kararla teyit ettik ve bu ülkede gerçekleri söylemek suç değil, olamaz ve olmayacak. Şimdi konuyu burada bırakıyoruz. Son noktaydı bu. H S K şikayetinin de bu şekilde gelmesinden sonra artık devlet kurumlarımızdan, devlet büyüklerinden bir hareket bekliyoruz. Kim Murat Ülker'e dur diyecek? Kim bu adama hop kardeşim yeter artık dur diyecek? Onu bekliyoruz. Şimdi bugün sizlerle bunun dışında notlarımızı hemen başlayacağız. İlk olarak şu mevzuata aykırı şekilde satılan baldan bahsedeceğiz. Yine bu adamın ürettiği bir üründeki komik peynir artışından bahsedeceğiz. Şok marketlerdeki tarihi geçmiş ürün skandalından bahsedeceğiz ve İngiltere'de benzer bir olaya verilen rekor cezadan bahsedeceğiz diyelim ve daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım.
Tabii abi, hemen başlıyorum. İlk olarak bize bir takipçimizden gelen bir bal ürünüyle başlayacağız. Hazar markasıyla satılan bu balda ciddi oranda mevzuata aykırılıklar tespit ettik.
Evet, şimdi bu fotoğrafları bir inceleyelim. Ekrana da bir yandan verelim. Bu fotoğraflar bize nereden geldi onu da söyleyelim. Gemide görev yapan, açık denizlerde uzun seyahatlere çıkan bir gemici dostumuzdan, takipçimizden geldi. Bakın gemide verilen kumanya bu. Hazar Bal markasıyla satılan, üzerinde de kovandan süzme çiçek balı yazan bir ürün bu. yedi yüz elli gramlık ambalajda çok kalitesiz bir şekilde satılıyor. Şimdi ilk olarak şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu ürünün ambalajında, üzerinde, etiketinde üretici firma bilgisi bulunmuyor. Bakın normalde bir gıda ürününde üretici firmanın adı, adresi, iletişim bilgileri yasal olarak bulunmak zorunda. Bu ürünün üzerinde bunların hiçbiri yok. Sadece Hazar Bal yazıyor. Başka bir şey yok. Peki bu balı kim üretiyor? Belli değil. Kim satıyor? Belli değil. Nerede üretiliyor? Belli değil. Bir sorun olsa kime başvuracağız? Onu da bilmiyoruz. Yani tam anlamıyla hayalet bir firma görüntüsü var. Gelelim barkoda. Bakın ürünün üzerinde bir barkod var. Biz bu barkodu araştırdık. Herhangi bir firma bilgisine ulaşamıyoruz. Bu barkodun kayıtlı olduğundan da şüphemiz var. Hatta formatının standartlara uygun olmadığı anlaşılıyor. Yani adamlar bir etiket basmışlar. Üzerine rastgele bir numara yazmışlar. Al sana barkod diye artık piyasaya bir şekilde sürmüşler. Böyle bir şey olamaz. Yani bu ülkede herkes kafasına göre etiket basıp böyle barkod koyup satamaz. Bu da bu arada çok nadiren olabilecek, çok hani ucuz bir numara diyelim. Hani Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bu noktada bu balla ilgili acilen bir denetleme yapması, bir araştırma yapması gerekiyor. Fakat bir rezalet daha var etikette. Bakın şimdi etiketteki yasal uyarıya bir zoomlayalım. Ne yazıyor görüyorsunuz. Uyarı: bir yaşından küçük bebeklere bal yedirilmelidir yazmış adamlar ya. Yedirilmelidir. <laughs> Allah aşkına ya. Normalde ne yazması lazım biliyorsunuz. Bir yaşından küçük bebeklere bal yedirilmemelidir yazması lazım. Çünkü balda botulizm riski var. Bir yaş altı bebeklerde ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Hatta ölümcül olabiliyor. Bu yüzden tüm dünyada, yani sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada ballarda bu uyarı zorunlu olarak etiketlere konuyor. Ama adamlar o kadar fütursuz, o kadar artık olayı boş vermiş, o kadar rahat bir durumdalar ki uyarıyı bile, bu önemli uyarıyı bile Ters olarak yazmışlar. Diyorlar ki gidin bir yaşından küçük bebeklere bal yedirin. Bu, bu noktada bir sağlık riski. Yani bunu gerçekten okuyup yedirilmelidir yazıyor ve ben bebeğime yedirdim bunu diyebilecek bir anneye acaba hakkını nerede aramasını tavsiye edecek sayın yetkililer, onu merak ediyorum. Hani bir anne baba bunu okusa, güvenip bebeğine bal verse ne olacak? Bunun vebalini kim alacak? Onu merak ediyorum. Dahası bu ürünler toptan olarak satılıyor. Bakın perakende, yani piyasada, marketlerde, bakkallarda rastlanmayan ürünler olduğunu düşünüyoruz. Ve bu şekilde gemilerde, orada burada, hani bizzat kişilerin aldığı değil de bir kumanyanın içinde, bir toplu tüketimin içinde verilen ürünler olduğunu anlıyoruz. Herhangi bir denetimden geçmeden, herhangi bir kayıt olmadan, kim üretiyor, kim satıyor belli olmadan bu ürünlerin milletin sofrasına gittiğini görüyoruz. Türk Gıda Kodeksi bal tebliğine aykırı, etiketleme yönetmeliğine aykırı, gıda güvenliği mevzuatına aykırı bir durumdan bahsediyoruz. Ve bu ürünü bize gönderen ve bu uyarı yapmamıza sebep olan, bunu sağlayan değerli takipçimize de teşekkür ediyoruz. Hayırlı görevler diliyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın da bu ürünle ilgili acilen inceleme başlatması gerektiğini de tekrar hatırlatıyoruz.
Abi şimdi sırada Ülker'den bir haber var. Çizi ürünlerin de peynir oranının arttırıldığı anlaşıldığı ürünler arasındaki karşılaştırmada ne dersiniz bu konuda merak ediyorum.
Evet, patron çıldırmış, peynir oranını arttırmış. Biliyorsunuz Türkiye'nin en zengin insanı. Hatırlarsanız geçen sene Osimhen'i Çizi reklamına çıkartmışlardı. Milyonlar vermişlerdi. Koskoca futbolcuyu getirip o garip reklamı çektirmişlerdi. E ne güzel, bu kadar para var. Düzgün ürün de yaparlar diye düşünüyorsunuzdur. Peki ne yapmışlar? Çizi'deki peynir oranını arttırmışlar. Çok güzel. Ne kadar arttırmışlar biliyor musunuz? yüzde sıfır nokta bir. Evet, yani yanlış duymadınız. Yani binde bir demek bu. Bakın eski ambalajda peynir tozu oranı yüzde sıfır nokta iki idi. Şimdi yeni ambalajlarda, bu çoklu satılan bir ambalajları var Çizi'nin. sıfır nokta üç olmuş. Bir hesap yaptık. Çizi'nin standart paketi yirmi beş otuz gram civarında. yüzde sıfır nokta üç ne demek? otuz gramlık bir pakette sıfır nokta sıfır dokuz gram peynir tozu demek. Yani bir gramın onda biri bile değil. Gözle göremeyeceğiniz bir miktardan bahsediyoruz. Milyonlar verip futbolcu getiriyorlar. Peynire gelince yüzde sıfır nokta bir arttırıyorlar. Ama baktığınızda yüzde elli arttırdık deme şansları falan da var. Yani bu çocuklarımıza yedirdiğimiz veya sizin peynirli diye düşünüp aldığınız bir ürün. Peki nereden geliyor o peynir tadı diye sorarsanız asıl mesele bu. O tat tabii ki peynirden gelmiyor. O tat peynir aroma vericilerinden geliyor. Dahası üründe peynir aroması var ama bu da tüketiciye açıkça yazılmıyor, beyan edilmiyor. Siz çizi yiyorsunuz, peynirli diyorsunuz. Halbuki o tadın neredeyse tamamı laboratuvarda üretilmiş yapay aroma vericilerden geliyor. sıfır nokta üç yani binde üç peynir tozuyla o tadı zaten alamazsınız, imkansız. Bu açıkça tüketiciyi aslında yanıltan bir durum.
Fakat gel de bunu anlat. Biz bunları söylüyoruz. Onlar mahkemeye veriyor. Sonra gidiyorlar reklamlar yapıp milyonlar aktarıyorlar. Avukatlara verdiklerini geçtim artık futbolculara. İşte Ajda Pekkan gibi artık yıllanmış şarkıcılara milyonlar döküp tüketicinin tabiri caizse gözüne girmeye çalışıyorlar. Ama gerçekten yine de ben inanamıyorum. Yani bu bile Ülker'den beklenecek bir hareket değil. Peynir oranı sonuçta artmış mı? Artmış. Ama hani şaka olsa gülünmez, fıkra olsa gülünmez denecek bir noktada. Cidden hani bu noktada da artık bütün yorumu herhalde takipçilerimiz, YouTube topluluğumuzun değerli üyeleri yapacaktır.
Abi şimdi de şok marketlerden bir haber var. Elazığ'da yapılan denetimde tek bir şubesinde yüz adet son tüketim tarihi geçmiş ürün tespit edildiği duyuruldu.
Evet, Elazığ Belediyesi önceki gün öğlen saatlerinde yaptığı paylaşımda Yıldız Holding'e ait şok mağazalarında artık alıştığımız bir başka son tüketim tarihi skandalını ortaya koydu. Bakın artık alıştığımız diyorum çünkü gerçekten neredeyse her hafta aynı manzarayı görüyoruz. Bir A yüz bir bir şok. Yani bu ikisi zaten böyle yarışıyorlar bu konuda. Belediye zabıtasının denetim yaptığı markette fakat bu sefer son tüketim tarihi tespit edilen, geçmiş tarih olarak tespit edilen ürün sayısı çok kritik. yüz adet. Tek bir şubede yüz tane ürünün son tüketim tarihi geçtiğini belediye bizzat tespit etmiş. Hatta listeyi de yayınlamış. Bakın listede neler var. on beş tane dana salam, on tane kefir, on dört tane beyaz peynir, on iki tane süzme peynir, altı tane hindi salam, dört tane süt dilimi bisküvi, dört tane örgü peynir, kefir X probiyotik içecekler. Ya bunların çoğu süt ürünleri, işlenmiş et ürünleri, çocuklara yönelik ürünler var aralarında. En riskli ürünler, tarihi geçmiş salam, tarihi geçmiş peynir, tarihi geçmiş kefir. Bunları adamlar satıyor. Bakın bir şubede yüz tane ürün satıyorlar, tarihi geçmiş. Bir zehirlenme olsa, insanlar hastanelik olsa ne yapacaklar? Ya hiçbir şey olmuyor gerçi ama bakın adamlar rahat rahat satmaya devam ediyorlar. Belediye yaptığı açıklamada halk sağlığını tehdit eden ürünlere ekipler tarafından el konuldu diyor. İşletme hakkında da mevzuat çerçevesinde idari işlem uygulandı diyor. O idari işlem biliyorsunuz birkaç bin lira, birkaç on bin liradır. Caydırıcı mı? Ya olmadığını biliyoruz. Adamlar zaten gülüp geçiyor bunlara. Bu arada önceki gün Eskişehir İnönü Belediyesi de yine şok marketlerde tarihi geçmiş ürünler tespit etmişti. Orada da üç gün süreyle faaliyetten men alınmıştı, kararı alınmıştı bu şubeyle alakalı. Ard arda geliyor haberler. Yani artık hangi birini buraya taşıyacağımızı şaşırdık. Böyle buraya üst üste taşıyınca da hep şoktan bahsediyorsunuz. Hep A yüz birden bahsediyorsunuz. Ya hep bunlar kapanıyor. Ne yapalım? Yani olan bir şeyi buraya taşımayalım mı? Ya da olmayan bir şeyi varmış gibi mi anlatalım? Tam olarak ne yapmamızı öneriyorsunuz mesela, bu konuda merak ediyorum. Her gün başka bir ilden, her gün başka bir şubeden aynı benzer manzaralar geliyor ama burada kritik olan, bu daha önce çok benzeri olmuş bir şey değildi. Tek bir şubede yüzden fazla, yüz tane listesi de ortada. Son tüketim tarihi geçmiş ürünün tespit edilmesi Ve bunun bu kadar caydırıcı olmayan bir cezayla geçiştirilmesi çok da kabul edilebilir bir şey değil diye düşünüyorum.
Abi bu arada buna benzer bir durum tabii. Ceza kısmı çok farklı ama İngiltere'de Tesco marketlere verilen bir ceza var. Geçen gün Instagram ve YouTube Shorts'ta bundan bahsettik ama bu ürün sayısı noktasında aklımıza direkt o ceza geliyor.
Evet, şimdi bu notun hemen sonrasında aslında konuşulabilecek bir detay bu. Biz bunu yıllar önce yayınladık. Bazen de örnek teşkil etmesi adına, emsal teşkil etmesi adına aslında hatırlatıyoruz, söylüyoruz. Hatta Instagram'da da geçtiğimiz gün bu konuda bir Reels ve Shorts YouTube'da da yayınladık. Şimdi güzel bir detay var burada. Yani güzel diyorum ama hani bizim için değil, İngilizler için güzel. Hani bizde de olsa diyeceğimiz tarzdan bir şey. Bakın, tüketiciye verilen önemin ve firmaların değil, tüketici sağlığının, devletin yaptırımlarının ve devletin kanunlarının her şeyin üzerinde olduğuna bir örnek olarak göstereceğiz. Şimdi hatırlarsınız, İngiltere'de iki bin yirmi yılında ülkenin en büyük süpermarket zincirlerinden Tesco rekor bir ceza ile karşılaştı. Ne oldu? Birmingham şehrinde üç farklı mağazasında toplam altmış yedi adet son tüketim tarihi geçmiş ürün tespit edildi. altmış yedi adet. Az önce bir şubede yüz adet ürün tespit edildiğini ve komik bir ceza kesildiğini söylemiştik. Burada altmış yedi ürün farklı zamanlarda aynı bölgedeki farklı marketlerde, farklı şubelerde tespit ediliyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Ortalık ayağa kalkıyor. Birmingham Sulh Ceza Mahkemesi'nde kamu davası açılıyor ve mahkeme firmaya güvensiz gıdaların piyasaya sürülmesi suçundan, bakın hazır olun, yedi buçuk milyon sterlin ceza kesiyor. Ayrıca doksan beş bin sterlinlik mahkeme masraflarını da firmanın üzerine bırakıyor. altmış yedi ürüne yedi buçuk milyon sterlin ceza kesiliyor. Bugünkü kurla yaklaşık üç yüz elli milyon lira yapıyor. Murat Ülker'in kaç aylık faiz geliri oluyor bu? Bayağı oluyor değil mi? O faiz gelirlerini buraya yatırsa şey olmaz ama zaten böyle bir durum yok. Elazığ'da, Türkiye'nin Elazığ ilçesinde tek bir şok şubesinde yüz adet tarihi geçmiş ürün tespit edilirken komik bir ceza kesiliyor. İngiltere'nin Birmingham şehrinde üç mağazada toplam altmış yedi ürüne yedi buçuk milyon sterlin ceza kesiliyor. Bizde yüz ürüne muhtemelen dediğim gibi bir işte kırk bin elli bin lira ceza kesilmiş olabilir. Peki şimdi adalet sağlandı mı? Peki şimdi caydırıcılık oldu mu? Şimdi bu şube bir daha asla ben bu hatayı yapmam, özür diliyorum dedi mi? Bu arada özür falan da dilemiyorlar. Bakın pişkin pişkin bu cezaları ödeyip bu ürünleri de bir güzel belediyeye oradan toplattırıp, ciddi bir emek bu yani. Sonra da özür bile dilemiyorlar. Tesco bu arada bu cezayı bir güzel ödüyor. Sonra da bir dolu özür diliyor. O günden beri Tesco mağazalarında, bakın altı yıl geçti. O günden beri benzer bir olay tekrarlanmadı. Biz de zaman zaman paylaşıyoruz. Artık özel personel çalıştırıyorlar. Bu tarihi geçmiş ürünleri takip etsinler diye. Tarihi geçmeden birkaç gün önce, en fazla son gün müthiş indirimlerle bunları yüksek indirimlerle insanlara satıyorlar ve tarihi geçmiş ürün olayını hem bu yönden hem israf yönünden çözüme ulaştırıyorlar. altmış yedi ürüne yedi buçuk milyon sterlin, yüz ürüne işte böyle komik cezalar. Rakamlar ortada. Yine bir önemli bir detay daha var. Tesco mahkemede bu ürünler aslında bozulmamıştı. Yani insan sağlığına zararlı değildi diye savunma yapmış. İngiltere'de bir mikrobiyologdan rapor almışlar.
Ürünlerin güvenli olduğunu kanıtlamaya çalışmışlar ama mahkeme ne demiş biliyor musunuz? Tarihi geçmiş demek, son tüketim tarihi geçmiş demek, yasal olarak güvensiz demektir demiş. Bu tartışmaya kapalıdır demiş. Bilimsel kanıtlar mahkemede geçersizdir. Tarih geçtiği anda suç işlenmiş sayılır demiş. Net bir yargıya varmış ve bir mağazanın son kullanma tarihi, son tüketim tarihi geçtikten sonra gıdayı satışa sunması cezai bir suçtur. Emsal kararını da burada vermiş. Birileri burada biz global markayız, dünya markasıyız diye dolaşıyor. Bizi sağlıksız ürünlere, hiç çekinmedikleri cezalar sebebiyle halk sağlığını tehdit eden marketlere muhtaç bırakıyorlar. Aynı kişiler acaba bunu, bu hatayı o çok global dedikleri İngiltere'deki markalarında yapsalar neler olacaklarını biliyorlar mı? Bal gibi biliyorlar. Burada bu gerçekleri söyleyenleri susturmak için türlü oyunlar oynayanlar orada devletin gerçek gücünü gördüklerinde bırakın ceza yemeyi, bunu hayal bile etmeye korkuyorlar. Çünkü o ülkelerde zengin iş adamları değil, güçlü firmalar değil, ne şartla olursa olsun ne diyorduk? Tüketici korunuyor. Biz de aynısını istiyoruz. Ayrıcalık değil, adalet istiyoruz. Bakın bu konuda da istiyoruz. Çünkü Türkiye'de insanların değeri İngiltere'deki insanlardan hiç de aşağı değil. Hiç de aşağı olmamalı. Bunu kabul bile etmemeliyiz. Ama bunu kabul etmezken de kanunlarımızı, mevzuatımızı, yönetmelikleri buna göre uygulamalıyız. İşte bu yüzden ayrıcalık değil, adalet istiyoruz. Murat Ülker'e de ayrıcalık istemiyoruz. Başkasına da istemiyoruz. Ne gerekiyorsa yapılsın ve caydırıcı cezalarla halk sağlığı korunsun diyoruz.
Abi bugünkü notlarım bu kadardı. Biriken notları toparlamak adına bu akşam bir yayın daha yapmayı planlıyoruz. Bir sonraki Gıda Panorama'da görüşünceye kadar programı bitirirken her zaman olduğu gibi son sözleri size bırakıyorum.
Peki ben de izleyenlerimize, sizlere teşekkür ediyorum. Burada ciddi bir emek var. Gıda gündemini sıcak tutmaya, gündemde tutmaya, Türkiye'nin ağır gündeminde aslında hepimizi tüm bu gündemden çok daha fazla ilgilendiren, sofralarımızı, çocuklarımızı, ailelerimizi, sağlığımızı ilgilendiren gıda konularında konuşulmayanı, çok söylenemeyeni, çekinilen gerçekleri konuşmaya çalışıyoruz. Bugün YouTube'da aylık bir buçuk milyonu aşkın kişiye erişiyoruz. Instagram'da on milyonu aşkın tekil kişiye erişiyoruz. Diğer yandan da Mayıs ayından bu yana engelleme girişimlerine karşılık Instagram ve YouTube'dan yayınlarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Bizi bu süreçte destekleyen, yorum yaparak, beğeni yaparak, takip ederek, abone olarak ve katıl üyesi olarak katkı sağlayarak bize güç veren herkese tek tek teşekkür ediyoruz ve iyi ki varsınız diyoruz. Bir sonraki Gıda Panorama'da görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve ne yediğinizi bilin diyerek hoşça kalın diyorum.